Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Ocak ayı balık burcu kahve falı videomuz bu videomuz. Umarım bütün balıklar için çok güzel bir yılbaşı, çok güzel bir Ocak ayı ve çok güzel, huzurlu, mutlu, koskoca bir yıl diliyorum arkadaşlar. Bütün isteklerinizin gerçekleştiği, hayallerinizin gerçekleştiği ve huzurlu geçireceğiniz bir yıl dileğiyle videoma devam edeyim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve Balık burcu Ocak ayına dair melek kartlarımızdan mesajlara bakacağız. Bakalım melek kartlarımız balık burçlarına Ocak ayı için ne gibi mesajlar verecek? Balık burçları niyetine karıştırıyorum ve kartlarımı seçmeye başlıyorum. Kartlarımızı güzel koyalım. Evet. Bir konuda söylenme çıkmış. Balıklar bir şeye çok söyleniyorlar. Söyleneceksiniz balıklar. Ocak ayında bir mevzuya epeyce bir kızacaksınız, söyleneceksiniz. Sizi söylendir, kızdıracaklar yani, onu söyleyebilirim. Bir de heyecan yaşayacaksınız arkadaşlar. Bir heyecan yaşıyorsunuz. Yalnız e, maddi açıda sevinç yaşayacaksınız. Onu da e, atlamadan söyleyeyim. Bir beklentiniz varsa, işe girmek istiyorsanız, paranızı almanız gereken bir para varsa, maddi anlamda e, olumlu bir şekilde e, müjdeli haberler alacaksınız arkadaşlar. İş haberi alabilirsiniz, paranızı alabilirsiniz, elinize iyi miktarda para geçebilir. Hatta iki tane göz aydınlığı yaşayacaksınız bu konuda. İki tane ayrı, bir tanesi büyük çıkmış, bir tanesi daha ufak çıkmış. E, maddi anlamda iki tane ayrı E, olumlu, güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Ama söylenme hiç bitmiyor. Söyleniyorsunuz. Ocak ayı itibariyle komple, ay, komple e, söyleneceğiniz bir ay olabilir. Bayağı siz söyleniyorsunuz ama birine karşı söylenme ya da biriyle e, tartışma gibi değil. Söyleniyorsunuz. Bakalım fincanın içinde neler çıkacak. Ama balığımız bayağı güzel, e, olumlu, çok güzel gelişmeler var maddi açıdan. Ocak ayı başında hafif bir duygusallık yaşayabilirsiniz. Ee, bir duygusal moda girebilirsiniz arkadaşlar. Her şeyden böyle e, size geçmişi hatırlatacak bir sürü şey olabilir. Hatırlat, hatırlayıp hüzünlenebilirsiniz. Bir e, haber var. Beklenen bir haber gibi duruyor bu.
Aslında çok sıkıntı yaptığınız bir mevzu. Bayağı sıkıntı yapmışsınız. Ee, üzülüyorsunuz yani. İçin, içten içe yiyorsunuz kendinizi. Ee, içten içe yediğiniz bir mevzu. Bayağı ama göz aydınlığı var. Olumlu sonuçlanacak gibi gözüküyor. Ee, bakıyorum. Evet, olumlu sonuçlanacak gibi dedim. O ara mesaj geldi. Bütün dikkatimi dağıttı. Gönderene teşekkür ederiz. Hala geliyor. Bir uçak moduna alayım ben bunu. Pardon, kusura bakmayın. Uçak modunu da bulamıyorum. Kusura bakmayın. Yani böyle zamanlarda geliyor. Konsantrasyon sıfır oldu bende. Neyse, nerede kalmıştık? Yani sıkıntı yaratılan bir durum var ama göz aydınlığı yaşayacaksınız dedim. Bir de balık var. Bir balık, birinden bir para haberi alacaksınız arkadaşlar. Haber olarak çıkmış, böyle ağzından çıkıyor. Bir söz, bir şey alacaksınız. Size karşı bir söz verilecek. İsminin içinde E harfi var. Öyle birinden bir söz, maddi anlamda bir söz alacaksınız. Size söz verecek. Ve bir kalp görüyorum burada. Güzel bir karşılaşma ya da hali hazırda bir ilişkiniz varsa daha iyi, duygusal olarak daha böyle üst e, kademelere gideceğiniz diyeyim, laf bulamadım. E, yoğun duygusallık yaşayacaksınız karşılıklı olarak arkadaşlar. Hayatınızda kimse yoksa da e, bir karşılaşma söz konusu. Burada kocaman bir kuş görüyorum. Yanında başka bir küçük kuş var. Bir haber, başka bir haber, arkasından başka bir haber. Haberler silsilesi sizi e, Ocak ayı ortasına ortasında diyeyim karşılayacak. E, yedi vakit, yedi, on yedi, yirmi yedi gibi olabilir arkadaşlar. Bayağı bir haberler üst üste gelecek. E, birinden bir alacağınız varsa, söylüyorum ki bunu üzülerek <laughs> söylüyorum. E, yani balık kılçık olarak geliyor elinize arkadaşlar. Koca bir balık vermiş olabilirsiniz ama kılçığı alıyorsunuz, öyle diyeyim. Kuşa dönmüş de gelmiş derler ya. Aynı o şekilde ve ona da bir söylenmeniz var. Yani para hiç olmuş bir şekilde elinize geçebilir. Ee, gelecek ama kılçık olarak elinizde. Bir işe yaramayacak diyebilirim. Bu tanışma dedim ya size. Tanışmayı biri yapabilir arkadaşlar ya da e, hani eşinizle, hayatınızdaki kişiyle bir sorun yaşıyorsanız, yaşadıysanız aranızı düzeltecek biri olabilir. E, hiç hayatınızda kimse yoksa da bir kişi size bir kişiyi tanıştıracak olabilir arkadaşlar.
Ocağın sonuna doğru epeyce bir rahatlıyorsunuz. Bayağı rahatlıyorsunuz. Ee, bir de devlet kapısında bir işiniz varsa, bir mahkemeniz varsa, bir e, sorun çözmek için e, bir durum söz konusuysa sizin lehinize şekillenecek. Yani bir durum, bir şey olacak ve siz e, sevinçle çıkacaksınız o işin içinden, öyle diyeyim. Şimdi fincanı açarken bayağı su vardı. Fincana bakarken o suyu tel ve emmiş. Bakalım dökülecek mi? Evet, döküldü. Nasıl emiyor? Hayret bir şey. Evet arkadaşlar, böyle e, sanki hani mahkemede olursunuz ya, hakim karşısında durursunuz. Yüksek bir yerde biri var. Duruyor, bir karar verecekmiş gibi. E, ama olumlu çıkmış ya, iyi çıkmış. Bir mahkemeniz, e, bir durum gibi bir şey varsa sizin lehinize karar çıkacak diyebilirim. Bayağı sıkıntı yapıyor olabilirsiniz bu durumu hatta. Sizin için iyi olacak. Burada bu, bu iyice dökülsün bakalım. Bir şey gördüm ama şekil değişmezse ona yorum yapacağım. O gidene kadar şunu söyleyeyim. Ee, A harfi çıkmış. Sıkıntılı bir A. İsmin içinde A harfi olan birinin sıkıntısı var arkadaşlar. Hane dışı olabilir bu kişi. Yani haneyle bağlantılı ama hanenin dışında, aileden biri olabilir daha doğrusu. Ee, öyle bir sıkıntı, bir adım atma, bir girişimle alakalı sıkıntısı var. Hatta bir hainlik, bir üçkağıtçılık ya da bir dolandırıcılık söz konusu olabilir. Ee, böyle bir durum yaşamış ve size bunu anlatacak olabilir ya da yardım isteyecek olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Ee, çadır gibi bir şey, <coughs> daha doğrusu dağ gibi bir şey var. Böyle bir konuda güç sahibi olacaksınız. Maddi açıdan olabilir. Maddiyatınızı düzeltmeye başlayacak da olabilirsiniz arkadaşlar. Dağ güçtür. Ee, güç elde etmektir yani. Ee, bir konuda güçleneceksiniz. Haberler geliyor. Birilerinin bir şeylerini duyacak. Birisi aslında size birilerinin bir şeylerini söyleyecek arkadaşlar. Böyle şaşıracak. Aa nasıl olmuş falan diyeceksiniz. Evet, şu şeklimize gelelim. Değişmedi. Aktı. Füze çıkmış. Arkadaşlar füze yükseliştir ve füze e, yükselme, yükseliş şeklinde, yani yukarı doğru gidiyor. Bir konuda yükselişe geçeceksiniz. Ee, Yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu, dibe vurmuşluk yaşamış olabilirsiniz. İçinde bulunduğumuz, bitirmek üzere olduğumuz sene içerisinde. Bir sorun, problem maddi olarak bir sorun, problem yaşamış olabilirsiniz. Ama artık yükselişe geçme zamanı sizin için geliyor. Ocak ayı itibariyle her, pardon kusura bakmayın, her işini, bu videoda da bütün sorunlar üst üste geldi ya. Her işinizi düzeltebilecek bir duruma geleceksiniz arkadaşlar ve füze çıkması her şeyin bir anda düzeleceği anlamına gelir. Füze çok hızlı gider ya, böyle birden gider. Aynı o şekilde çok hızlı bir şekilde bütün sorunlarınızı hallediyorsunuz. Her şey nasıl ki geçmişte her şey üst üste bir anda üst üste geldiyse önümüzdeki yılda da Ocak ayında, Ocak ayından itibaren olabilir. Her şey üst üste düzelmeye başlayacak. Birden her şey düzelecek arkadaşlar. Ee, böyle U F O gibi bir şey çıkmış. Bilinmeyen bir şekil. Ee, U F O bilinmez ya. Onu da şu şekilde yorabilirim. Çözemediğiniz bir durum var. Anlayamadığınız bir durum var biriyle alakalı. O durum devam edecek arkadaşlar. E, maddiyatla, birinin maddiyatı olabilir ya da iş yerindeki bir durum olabilir. E, parayla alakalı, biriyle alakalı, maddiyatla alakalı. E, bunun üzerine gitmemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü pek çözülecekmiş gibi durmuyor. Ocak ayında da çözülecek gibi durmuyor diyebilirim açıkçası. Üzerine gitmeyin. Kendi kendine ortaya çıkmasını bekleyin. Çünkü siz üzerine giderseniz biraz size sıkıntı yaratacakmış gibi. Hane dışında üç kişi çıkmış. üç, üç kişi evet. Ee, üç kişinin gelmesi söz konusu. Hatta yanlarında bir ağaç çıktığı için ağaç hane dışında o kişilerin yanında çıktığı için bir düğün haberi, evlilik haberi de alabilirsiniz. üç kişilik bir aile de olabilir. üç kişiden de olabilir arkadaşlar. Şimdi bakalım melek kartlarımızdan mesajlara. Mola, başka herkesin ihtiyaçlarıyla ilgilenmekle çok meşgulsün. Ama şimdi durup kendine ilgi gösterme zamanı. Yani kendinize ilgi göstermeniz gerektiğini söylüyor. Biraz kendinizle ilgilenmeniz gerektiğini, başka insanların dertlerine kendiniz için biraz ara vermeniz gerektiğini söylüyor. İkinci kartımıza bakıyorum. Sana merhum bir sevdiğinden mesaj getiriyorum. Mutluyum, huzurluyum ve seni çok seviyorum. Lütfen benim için endişelenme diyor. Kaybettiğiniz bir yakınınız, üzüldüğünüz, sizi çok yani kay, kaybından dolayı çok üzüldüğünüz bir yakınınız varsa mutlu ve huzurlu olduğunuzu bilmenizi istiyor arkadaşlar. Bu kart onu anlatmaya çalışıyor. Son kartımıza geçelim.
İletişim ve sanatla bağlantılı önemli bir yaşam amacın var. Lütfen güvensizliklerin seni engellemesine izin verme. Ben sana yardım edeceğim. Yani burada iletişim gücünüzün, anlatma gücünüzün, bir şeyleri öğretme gücünüzün var olduğunu söylüyor. Bunu keşfettiyseniz bu yönde ilerlemeniz, eğer öyle bir durum içerisinde değilseniz de böyle bir yönünüzün olduğunu ve bunu keşfederek bu şekilde ilerlemeniz gerektiğini söylüyor. İletişim gücünüz çok yüksek, anlatarak e, karşınızdakini dinlemeyi iyi biliyorsunuz, anlatmayı iyi biliyorsunuz. O insanlara anlatarak bir şeyleri göstermeyi, öğretmeyi çok iyi biliyorsunuz. Bu yönünüzü kullanarak e, insanlara yol gösterebilirsiniz diyor arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok iyi bir yıl geçirin arkadaşlar.